Yeni bir mafya macerasından hepinize merhaba arkadaşlar. Mutlak sona doğru yaklaşıyoruz. Bankaya bu sefer çökeceğiz herhalde. Banka bize de çökebilir, bilemiyorum. Ama çarşı pazar karışacak. Kardeşim tehdite gerek yok, sıka sıka gireriz. Ha, alarm önemli. Silah sesi duyarsanız hemen bitmeyin, görevli Roma. Ulan hep Paulio Emmi'nin başından çıktı bunlar. Yok bankayı soyalım, yok şöyle yapalım, yok böyle yapalım. Ulan şu efektlere bak be. Ben bilmem. Çalışıyor muyuz? Sen git de banka soy. Hiç işimiz gücümüz yok, banka soyacağız. Sanki para yok. Uf. Herkes yere yatın. Oğlum ya. Ne yapacağız? Yukarıya mı çıkacağız? Nereden çıkacağız yukarıya? Bir yönetici bulun. Tamam, bulacağım kardeş. Yönetici kardeş. Yönetici, yönetici. Ne diyor bana yönetici? Abla yürü git bak, belanı benden bulma. Şuraya bir depik atalım. Kardeşim bak aç. Kendini öldürtme bana. Bana kendini öldürtme. Tamam mı? Hadi bakayım yürü. Silah zoruyla rehberlik edin. Hadi lan yürü. Çok konuşma, vaktimiz dar. Keko Spor. Yürü lan. Oğlum yürü lan. Bu ne lan, İran halısı mı bunlar? Ulan annemin İran halıları kan oldu tayfa. Sıkarım alayınızı, adamı hasta etmeyin lan. Aynen kardeşim. Oğlum yürü bak. Yürü, kafana yersin mermi ya. Biz üzülmeyiz kardeş.
Biz üzülmeyiz ha. Yürü oğlum yürü, adam hasta etme, yürü lan. İki saatte iniyorsun aşağı. Abi Sicilya'da Amerikan bayrağı. Ki Amerikan bankasıdır kardeş. Olamaz mı? Olur. Dayı mermiyi yersin bak ya. Hadi be. Şuraya bir yapış. Başka var mı? Yok. Elektrikler koltuğun altı kal. Öldüreyim mi lan seni şimdi? Kasaya sızın. Tamam, kasaya sızmaya gidiyorum. Şuradan can alalım. Hadi kardeşim, kasaya sızmaya gidiyoruz. Asma kilit anahtarıyla kasayı soyuyoruz. Mevzuya bak. Tanrı merhametlidir. Teyzem alarma basacak galiba. Aha. Ay ay. Eğil. Parayı al. Nereye gideceğiz oğlum? Polislerle anlaşma. Dayı feci sıkıyor şerefsizim ha. Şuraya bir doğru bir koşalım bakalım. Ya dayı metamfetamin mi attınız? Ne oldu, vuruyorum ölmüyorsunuz. Kaldık, buradan nasıl çıkacağız? Oğlum siz İtalyalısınız. Bu polisler niye Japonlara benziyor? Ben anlamıyorum ya. Kore'den destek mi almışlar? Dayı sen ne yapıyorsun ya? Evet. Ya görüntü almadı ki.
Paulio'yu takip edin. Ediyorum Paulio'yu. Adını da anmam bir daha. Hadi Paulio emmi be. Nerede lan? Oraya dönebiliyor muyuz? Kardeşim sağlık önemli. Aspirin içmemiz lazım. Aspirin önemli. O kadar çatışmaya girdik çıktık. O kadar hukukumuz var be. Pauli hadi oğlum. Hadi oğlum Pauli gidelim şuradan. Nasıl olsa parayı aldık. Hadi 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 hadi. Ya kesin arkadan. Abi böyle bir salaklık olabilir mi ya? Arka kapıyı tutmamışlar. Hadi lan. Salak nereye bakıyorsun? Gerçi arabayı üç günde çalıştırdığını unuttum ya. Hadi kardeşim. Hadi hadi oğlum hadi oğlum. Gitsene lan. Oğlum araba gitmiyor ya. Mevzuya bak, gaza basıyoruz araba gitmiyor. Nasıl lan? Dur dayı dur, bizim acelemiz var dur. Şöyle gelin mi? Arabayı park edelim bak. Vallahi geldik, aldık kaçtık geldik ya. Abi bankayı tokatladık, mevzuya bak. Madem bu kadar basit niye oğlum bizi üç gündür uğraştırıyorsunuz plan için ya? Zenginiz. Yo ölçmedim ki oğlum. Vallahi dayı banka soymayı o kadar yanımıza bırakacaklarsa baştan soysaydık, niye bu kadar oyun oynadık görev geldik? Niye yarın paylaşıyoruz kardeşim? Ya kaçarsan parayı alıp? Çakal işte ya. Tabi tabi. Tabi. Vay be, şair burada Sanatın Ölümü adlı eseri sergiliyordu. Bakalım ne olacak, merakla bekliyoruz. Tabi uyuyamazsın lan. O kadar parayı ben de çalsam ben de yatamam. Şş, oğlum aile var bak. Çoluk çocuk izliyor. Al işte. Al işte. Banka soydu.
Gazetelere haber. Aynen haber ver. Tommy banka soydu diye. Oho. Biraz mı? Nasıl ne saklıyorum? Zengin olduk la oğlum. Abla çok sorguluyorsun. Hadi ya. Hadi ya. Aynen çok heyecanlıyım. Kendinizi anlayın. Abla bu kadar şey olma ya. Sonuçta evliyiz yani. Bu kadar kibar olma. Tommy'nin karısısınız. Karısısı. Dayı gidiyoruz ama bilmiyorum ne olacak. Arabaya bin. Bindim. Arabaya bindim gidiyorum. Arabayı şöyle bırakıyorum. O zamanlar çekici yoktur. Arabayı çekmezler herhalde. Gidelim bakalım. Dün gece ne olduğunu duydum mu? Hayır, gece vardiyasında çalıştım. Ki adam yine beni kızdırdı. Kim kızdırdı ablam seni? Aha. Hayda, Paulio'ya sıkmışlar lan. Mevzuya gel ya. Allah Allah. Oğlum ölmüş, adamın kafasına sıkmışlar. Oğlum parayı yatağın altına koyar mı lan? Aha. Birisi arıyor lan. Açma oğlum. Alo.
Paulio öldü moruk. Şoklardayız kardeşim, Paulio'yu öldürdüler. Onu uyarmak için kurtardınız. Oo, banka soygununu öğrenmişler. Çarşı pazar karışacak diye diye çarşı pazarı karıştırdık. Bakalım ne olacak. Merakla bekliyoruz. Eee Salieri patronu görüyor musun? Parayı çöktü hemen. Tabi akıllı adam tabi işi yaptırdı, bedavadan çöktü. Tom emmi incinmişsin be. Üzdün be kardeşim. Üzdün be. Moralim bozuldu. Benim moral sıfır ha. Sıfır sıfır sıfır. Ana rolden bir tanesi gitti. Büyük ihtimal oyunun sonuna geldik kardeşim. Tom emmi'nin bizi çağırdığı yere gidiyoruz. Arabayı şöyle park edelim de inşallah polisler ceza yazmaz. Dayı. Şşş. Dayı. Abla sen misin? Pardon. Kadın şoför yine ya. Dayı cantisin başa belasın ha. Hadi gir.